Bosna Mahallesi'nde buradan YouTube'da
Hı.
Hangisi ise.
canlı yayın yaptım.
Talha'nın şeyi var, bir şansı var. Belki Furkan'ı kullanaraktan
Evet.
Aa,
şey alabilir yani.
Şu anda YouTube'da canlı yayın yapıyorum.
Siz şeye de başvurabilirsiniz.
İndirimli
Evet.
İndirimli.
Bilmiyorum olur mu değil mi bilmiyorum da. Şu TOKİ başvuruları oluyor ya.
Evet.
TOKİ evlerine mi?
Evet. Öncelik tanıyorlar.
Öyle mi?
Mesela benim kuzenim vardı. Araba aldı. 3-4 yıl falan durdurdu. Sattı arabayı. Gitti tarla aldı. Şehrin hemen mesela dedim şurada dedim 1-2 kilometre şehrin hemen dışında.
Şu anda YouTube'da canlı yayın yapıyorum, olur mu arkadaşlar? Şu anda canlı yayın yapıyorum YouTube'da.
Ha, TOKA mı diyorsun sen?
Tamam.
Tok mu?
Hı hı.
TOKİ mi dedin?
Çekileyim mi?
Yok, çekilmene gerek yok ya.
Şey araç aldı.
Sen de çıkabilirsin hatta.
Ha.
Hı.
Merhaba diyelim.
Yani yüksek kaliteli bir araç aldı.
Merhaba.
Tabii işte indirimli alabiliyorsun.
İsmin ne kardeş?
Hı. İsmim Muhammed Onur Kılıç.
Aldıktan sonra 3-4 yıl bekledi. Süresi var. Aracı sattı, elinden çıkardı. Aracın yerine gitti şey aldı.
Ev al.
Başka ne diyeyim?
Ev değil.
Evet.
500 metrekare toprak aldı.
Şu anda da
Ha, toprak.
Ama yani o 500 metrekare de şehrin içinde sayılır.
Oses'te çiğ köfte yiyeceğiz.
Aa,
Hemen şehrin dibi yani.
Bosna Hersek mahallemizde.
anladım.
Mesela diyelim şu şeyin yapıldığı yer var ya.
Burası çok güzel.
Yeni toplama merkezi.
Gelmenizi tavsiye ederim
Anladım.
O öyle bir yerde aldı.
arkadaşlar.
Ha, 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 ha.
Evet.
İşte o zaman da şey olacak yani.
Fenomen Furkan Berberoğlu günleri
İleride o bir yatırım yani onun
Yani
geçti olacak on günler.
için.
büyük bir yatırım.
Tabii.
Şey de değil.
Haberler çıkacak onu dünyada.
Yazık Talha da pek şey yapıyor ama ne yapayım?
Fenomen
Ben hani oğlum kendin işine gücüne gir dedim.
Bana soruyorsunuz sosyal
Al,
Nasıl vallahi şey değil yani.
medyadan para kazanır mıyım? Yok, kazanmıyorum.
hayırlısı olur inşallah. Hakkında hayırlısı olsun inşallah.
Kazanmam için reklam olması gerekiyor ya da çok takipçim olması gerekiyor.
Bütün evlatlarımızın ya Rabbim.
Şu anda çok takipçi olmandan dolayı o kadar para kazanamıyorum. <laughs> Soranlar için sosyal medyada çok soruluyor.
<laughs>
Onu açıklayayım istedim. Henüz şu anlık yok.
Evet.
Belki ileriki dönemlerde diyelim.
Ne yaptın? Ev için ne yaptın?
<laughs>
Yani biraz daha kesin yaklaştı da tutma.